Ortaklaşa olarak Şanlıurfa'dan Soma'daki yetim kalan çocuklarımız için ufak da olsa oyuncak armağanlar toplandı, alındı. İş adamlarımız yardımcı oldular. Bu noktada onları hem ziyaret etmek, başsağlığı dilemek, taziyelerimizi sunmak üzere gençlerimiz bugün Soma'ya hareket ediyorlar. Tabii bu maden faciası bizleri çok çok üzdü. Bütün millet olarak çok üzdü. İnşallah Allah bir daha böyle gerçekten üzüntüler yaşamayız. Allah bir daha böyle bir üzüntüler göstermez. Madencilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gençlerimizin de yolu açık olsun.
Soma'da bundan yaklaşık bir ay önce çok üzücü bir maden faciası olayı yaşadık. Bundan sonra Şanlıurfa Bahçelievler Gençlik Merkezimiz tarafından Soma'da şehit olan ailelerimizin çocuklarına yönelik bir kampanya başlatıldı. Bu bir sosyal sorumluluk projesi. Bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında da şehirde yaşayan diğer paydaşlarla, özellikle Şanlıurfa Valiliği, tüm sosyal sorumluluk projelerimize destek olan Eyyübiye Belediye Başkanlığımız, ben burada hem Şanlıurfa Valiliğimize hem Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci'ye hem de CMC Çağrı Merkezi'ne özellikle teşekkür ediyorum.
Evet, tabii Soma faciası hepimizi derinden üzmüştür. Ülkemiz doğusuyla batısıyla bir bütündür. Ülkemizin doğusunda yaşanan acı neyse batısında da aynı şekilde hissediliyor. Tıpkı bir vücudun azaları gibi vücudumuzun hangi azasında bir sızı olursa bütün vücut rahatsız olur malumunuz. Dolayısıyla Soma'daki bu faciadan hepimiz tesir olduk. Burada Gençlik Merkezimizin organize ettiği, Gençlik Spor İl Müdürümüzün de özellikle bu tür sosyal sorumluluk projelerindeki bu çalışmalarında da katkıda bulunmak adına biz de Eyyübiye Belediyesi olarak Soma'daki çocuklarımıza çam sakızı çoban armağanlarımız oldu ve bu oyuncakları da biz Eyyübiye'li çocuklar adına gönderiyoruz. Rabbim bir daha bu tür facialar yaşatmasın. Ben de Şanlıurfa Valiliğimize, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, Gençlik Merkezi'ne, CMC Çağrı Merkezi'ne ve katkıda bulunan herkese Allah razı olsun diyorum. İnşallah bir dahaki yardımlar bir faciadan dolayı değil de başka şekillerde olur. En azından o kardeşlik bağını güçlendirici başka faaliyetlerde de bulunuruz. Buradan da Soma'da şehit olanlara Allah'tan rahmet, geride kalanlara da başsağlığı.
Hayırlı yolculuklar dilerim size. Kimler gidiyor?
Büyükşehir Şube Müdürümüz.
Evet.